Peki bu olaylarda akla şu soru geliyor. Rusya acaba sessiz mi kalıyor ya da biz mi öyle görüyoruz? İşte bu soruyu Türk Avrasya İş Konseyleri Başkanı Tuğrul Erkin'e soracağız. Kendisi stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Herkese selamlar.
Şüphesiz Rusya'yı en iyi bilen isimlerin başında geliyorsunuz. Bu soruyu da dolayısıyla sizden herhalde başka birine sormak abesle iştigal olur diye düşündük.
Sağ olun. Yani izlemeye uğraşıyorum 40 senedir.
Evet, şimdi
Dolayısıyla bir bilgi birikimi oldu ister istemez.
peki hemen sorayım. Rusya geri planda mı yoksa biz mi böyle görüyoruz?
Yani şimdi bir kere Rusya'nın stratejisini çizerken son 20 yılına bakmak lazım. Biliyorsunuz 1991'de Gorbaçov Sovyetler Birliği'nin dağıldığını söyledi. Ve dünyanın en büyük süper güçlerinden birisinin veya ikincisinin dağılmasıyla Rusya'da onların içinde herhangi bir cumhuriyet oldu. Sovyetler Birliği içinde.
Evet.
Ayrıca 13 tane irili ufaklı devlet oluştu. Rusya çok büyük bir ekonomik krizdeydi. Daha sonra 91'den sonra insanlar sokaklarda hakikaten büyük sefalet içinde oldular. Ben kendi gözümle de izledim. Yaşlı ninelerin avuçlarında bir tek yumurta satmaya kalktıklarını gördüm.
Evet.
O krizden ve içeride de pek çok sürtüşmeler oldu. O krizden Başkan Putin'in gelmesiyle, ki o krizi aşmak için Başkan Putin özel yetiştirilmiş, benim inancıma göre özel yetiştirilmiş bir değerdi. Başkan Putin'in gelmesiyle ülkede istikrar sağlandı birincisi. İkincisi güvenlik sağlandı. Üçüncüsü yatırımcılara, dış yatırımcılara güven verildi. Ve bir de daha önceki bir takım yolsuzluklar veyahut işte devlet mallarını, servetini yurt dışında futbol kulübü satın alanlara çarçur edilerek verildiği düzen soruşturmaya uğradı. Ve böylelikle ortada bir yavaş istikrar oluştu. Tabii bu istikrarın yanında da bir de Rusya'nın arkasında çok büyük bir doğal kaynak rezervi var. Yani dünya işte petrolünün %7'si, dünya doğalgazının %30'u. Rusya'da 70-80 yıl sürecek rezervler var. Ve bunlardan da Rusya aşağı yukarı dış ticaret hacminin %65'ini getiriyor.
Evet.
Yani %65 enerji ürünleri, %35 petrol, üstü diğerleri, kömür ve şey. Şimdi bu gelir içinde Rusya, bu tablo içinde ayrıca yine bilmemiz lazım gelen bir şey var. Rusya'da yaklaşık %20 civarında da Müslüman var. Yani kararlarda onları da dikkate almak lazım geliyor. Rusya daha önce bu krizi, yani büyük kriz, Sovyetler Birliği'nin dağıldığı krizi yaşarken yine onu analiz edersek iki tane, üç tane önemli bulgu görürsünüz.
Evet.
Bir tanesi silah yarışı.
Yani koca Sovyet İmparatorluğu'nu yıkan şey silah yarışı, silahlanma yarışı Amerika ile. İkincisi bu uzay yarışı. Belli bir süre sonra, 50'lerden sonra Rusya'nın ekonomik olarak büyümediğini, bilakis küçüldüğünü gösterdi. Ama bu örtbas edildi, söylenmedi reklamla, geçiştirildi, geçiştirildi ta ki yük kaldırılamaz hale gelince.
Evet.
İkincisi Afganistan Savaşı. Dışarıdaki savaşların kaça mal olduğunu Rusya gördü, anladı ve bunun acısını tattı ve mağlup olarak ayrıldı. Şimdi bu konudaki bir Rusya bugün bu olaylara yaklaşırken şu hamleleri yapıyor sizin cevabınıza, sorunuza cevap olarak. Birincisi istikrarı sürdüreceğini kanıtlıyor. İşte 2 gün önce, 3 gün önce Putin'le Medvedev'in başkanlık seçimleri için uzlaşmalarını gösteriyor. Yani aşağı yukarı 8 yıl daha Başkan Putin yerinde.
Yani Rusya'da 8 yıl daha hani çok bir sürpriz olmazsa bir istikrar olacak yönetim açısından diye kendileri böyle bir karar almış.
Aynı yönetim. Evet, evet, evet. Tabii, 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 evet.
Peki siz şu görüşe katılıyor musunuz? İşte Arap Baharı ve Orta Doğu'daki gelişmelere Rusya sessiz kalıyor görüşüne katılıyor musunuz?
Hayır, sessiz kalıyor dediğim şu, müdahil olmuyor. Yani bir takım demeç, evet, bir takım demeçler verebiliyor.
Ha, müdahale olmadığını düşünüyorsunuz ama. Evet.
İşte zaman zaman Lavrov konuşuyor. İşte Orta Doğu'da bir savaşın doğmasından endişe ediyoruz diyor. Veyahut işte zaman zaman Medvedev buna benzer bazı şeyler ediyor ama bundan işte aktif rol oynamak istemiyor. Ve bunun sebebi de
Mesela Libya konusunda sadece bir sert açıklamayı Libya konusunda görmüştüm ben.
evet, evet, evet.
İşte orada hani taraf olmaya yakınlaştı ama sonradan da gene de geri adım attı. Yani tabii yani bir aksiyon göstermedi.
Yani bir aksiyon da göstermedi tabii.
Fransa sonuçta bayraktarlığını aldığı için götürdü Amerika ile Fransa.
Ve bunun içinde tabii esasında o ülkeler içinde Rusya'nın en büyük ilişkisi olan ülke Suriye'ydi.
Evet.
Yani Sovyetler Birliği döneminde Suriye oradaki dengeyi Rusya adına sağlayan, Sovyetler Birliği adına sağlayan bir karakol gücündeydi. İşte pek çok silah, pek çok tank, 2000 üzerinde zannediyorum tankları vardı vesaire. Orada bir nevi şeydi, güçtü ve bizim de işte APO-MAPO meselesinde oraya büyük baskı yapamamamızın sebeplerinden birisi de o güçtür. Onun için o konuda artık Rusya aynı davranışları göstermeyip kenarda beklemeyi düşünüyor. Ha, bu dönemde beklemediği oldu mu? Bir tek sıcak müdahalesi oldu diyebiliriz Gürcistan'a karşı.
Evet.
Gürcistan'a karşı sıcak mücadelesi oldu. O çünkü onun biraz artık varlığına tehdit oluşturabilecek boyutlardaydı Gürcistan'daki. Sonuçta da Osetya ile Abazya'yı Gürcistan'dan ayırdılar. Muhtemelen Rusya'ya katılacak veya katılıyor. Bunun dışında ama mesela Ukrayna ile ilgili de Bir büyük tepki göstermedi. Kaldı ki Kuzey Ukrayna'daki Rus nüfus Ukraynalı'dan daha fazla.
Evet.
Ama sırf o şeyi muhafaza etmek için, yani sessiz ve derinden git. Sessiz ve derinden git politikası gereği orada da pek bir şey yapmadı.
Peki tabir doğruysa eğer, bu tabiri kullanacağım. Rusya 3 maymunu oynayarak politikasını hani buna göre mi şekillendirmeyi daha doğru görüyor? Özellikle Rus politikacılar.
Rusya eski gücüne kavuşmak için, eski gücüne kavuşarak lider olmak için çalışmalarını sürdürmek istiyor. Yani şimdi Rusya'nın esasında liderliği veya ekonomisi iki şeye dayanıyor. İşte enerji, petrol ve doğalgaz. Sanayi ürünleri, yani sofistik, karmaşık sanayi ürünleri, silah da dahil, ihracat %5 ancak. Yani Rusya'nın bu ürünleri arttırmadıkça, bu ürünleri devreye almadıkça, bu tür fabrikalar kurmadıkça dünya piyasalarında rakipsiz olabilmesi mümkün değil. Ama tabii eskiden geleneksel düşünecek olursanız o büyük dev ülkenin bugün de yine aynı şekilde her şeye müdahale etmesini bekler gibiyiz. Ama çok akıllıca bir stratejinin ben bugünkü izlenen strateji olduğunu düşünüyorum. Yani kenarında ol, içine kesin düşme, bu iş için bir takım risklere girme ama kendi içinde de en büyük reformu yap, yönetimi 8 sene daha garantile.
Peki bu politika, bu strateji Rusya'nın o bize işte küçükken öğretilen sıcak sulara inme emelini baltalamaz mı? Ya da o emelinden mi vazgeçti Rusya?
Hayır, o emelinden vazgeçti demiyorum. Ama Rusya'nın büyük bir, yani şeyden beri, Petro'dan bile gelen bir büyük milli stratejisidir. Ama şu anda bunları yapmak değil, kuvvetlenmek yolunu seçti diyorum.
Şu anda sessiz ve derinden bir şekilde kuvvetleniyor.
Evet, yani evet, hep kuvvetleniyor. Tabii Rusya esasında o 1991 Sovyetlerin dağılmasıyla önemli güç kaybetti. Yani artık eski Rusya, Sovyetler Birliği'ndeki eski Rusya olamayabilir. Nüfusu 120 milyona düştü 280 milyondan bir kere. Bakın çok önemli bir şey.
Evet.
Topraklı yarı yarıya ve nüfus azalması var Rusya'da.
Neredeyse yarı yarıya.
Bugün en büyük sorunlardan biri nüfus sorunu. İşte Putin o yüzden primler verdi, şunlar bunlar. Onlar biraz düzeltiyor ama ölümler mesela çok fazla yine Rusya'da.
Evet.
Sağlık hizmetleri yeterli değil. Şimdi bunları düzeltmeye uğraşıyor. Kendi topraklarındaki mesela en büyük kaynakların bir kısmını kaybetti. Kazakistan. İşte petrol yataklarının bir kısmını, doğalgaz yataklarının bir kısmını, kömür yataklarını, 440 yıllık kömür var Kazakistan'da.
Evet.
Bunlar da elinden çıktı. Yani eski potansiyeli de yok. Onu da düşünmek lazım.
Evet.
Yani eskisi gibi, o hafızamızdaki eskisi gibi her şeye muktedir, her yere elini atabilir bir güç olduğunu düşünmeyelim.
Her yere elini atan.
Her yere elini atmaya kalkarsa zaten daha fazla zaman harcamak zorunda kalır.
Yani o zaman Rusya'yı hani daha iyi anlayabilmek için gene bir örnek vereceğim. Rusya'yı iflastan dönmüş bir işte ticaret erbabı gibi mi düşünmek lazım şu anda Rusya'nın politikasını, dış politikasını?
İflasın ötesinde yani batmaktan kurtulmuş. Zaten şeyini ilan etti, memorandum ilan ettiydi Fransa'da.
Etmişti, evet. Evet.
Ondan kurtulmuş demek lazım.
Evet.
Yani biraz onu analiz edersek kendi söyledikleriyle söyleyeceğim ben, bir ekonomiyle ilgili bir başbakan yardımcısının şeylerini, tanımlarını söyleyerek size yardımcı olmaya uğraşacağım.
Evet.
Yani şunu söylüyordu. Sovyetler Birliği bu 1950'lerdeki kriz nedeniyle elindeki kaynakları önce tüketmeye başladı.
Evet.
İşte alüminyumlarını sattı, altın stoklarından satmaya devam etti, devam etti. Belli bir süre sonra bunu yapamaz oldu.
Evet.
Ve borç almaya başladı. Borç da Avrupalılar fevkalade memnuniyetle verdiler. Belli bir süre sonra aynı Avrupalılar geldiler, borcu veririz ama bize rehin bir şeyler rehin et dediler. Tabii gözleri altınlardaydı. Mecburen ona da razı oldu. Daha sonra iş daha da vahim hale geldi. Şartlı kredi vermeye kabul ettiler.
Zamanında Osmanlı'ya yapılan şeyin aynısı.
Aynı şey. Şartlı kredi vermeye başladılar.
Evet.
Şartlı krediye verince işte artık diğer şartlar da, siyasi şartlar da empoze edilmeye başladı.
Evet. Evet. Peki süremiz bitti ama ben bir soru soracağım. Hani kısa toparlamanızı da rica edeceğim.
Hay hay.
Rusya Türkiye için ne kadar önemli şu süreçte?
Rusya Türkiye için çok önemli. Ben daima bunu inanıyorum. Yani bu görevi 40 senedir bu ilişkileri sürdürmekten değil, aşağı yukarı 40 senenin birikimiyle söylüyorum. Bir kere bakın şu var. Rusya Türkiye'nin en büyük komşusu. Kriz içinde olsun, kriz içinde olmasın. En büyük komşusu. İkincisi tarihi bir komşuluğu var ciddi. 500 senedir, 600 senedir sınırdaşlar. İkisinin de aynı bölgeden, Asya'dan geldiği biliniyor. İkisinin de birbirine benzer töreleri var. Altın Ordu İmparatorluğu'ndan da kalmış. Aynı armaları kullanıyorlar. Rusça içinde pek çok sayısını söyleyemeyeceğim ama Türkçe kelime var.
Evet.
Onun ötesinde de insanlar birbirini kolay anlıyor. Bir mentalite birliği var. Şimdi karşınızda böyle bir şey var. Bir de dev var. Vaktiyle şöyle eleştiriliyorduk biz. Bir büyük akademisyen, ekonomist diyordu ki dünyada iki tane çok büyük şanslı ülke var. Bir tanesi kuzeyinde Birleşik Amerika Cumhuriyeti bulunan Meksika, ikincisi kuzeyinde Rusya, Sovyetler Birliği bulunan Türkiye.
Evet.
Ama o tabii siyasi, doktrinsel sebeplerden dolayı istenilen gibi gerçekleşmedi. Rusya'nın da Türkiye üzerinde bir takım emelleri vardı. O Stalin doktrini bunu çok yaraladı. Bir de tabii Türkiye için en yakın, en güvenilir enerji kaynakları Rusya'da.
Şüphesiz bunu da
Turizm çok önemli bir şey. 3 milyon, 3,5 milyon turist geliyor Rusya'dan.
önümüzdeki dönemde umalım ki Türkiye'de kullansın bu hem enerjiyi hem turizmi kullansın.
Evet. Kullansın ve
Son söz olarak alayım ben o zaman bunu.
evet.
Başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa süremizin de çünkü sonuna geldik.
Söyleyeceğim başka bir şey yok. Yani bu sürdürülecek, sürdürülmesi yararlı Türkiye için bir politikadır.
Hı hı.
Ve bir şey daha söyleyeyim, belki onu da bitireyim. Türkiye'nin ittifaklara ihtiyacı vardır. Esasında bütün dünya ülkelerinin ittifaklara ihtiyacı vardır. Bu ekonomik krizlerden sonra göreceksiniz ki ekonomik krizleri atlatan yalnız kendi iç piyasası olanlar olmaktadır. Öyle büyük bir piyasaya sahip olanlar.
Evet.
Kapalı ekonomiyi yürütüyor. Çin gibi, Hindistan gibi.
Evet.
Bu kanıtlandı. Ve bunun hesabını da yaptı Ruslar. 200 milyon kişiden aşağı nüfusu olan ülkeler iç pazarını yaratamıyorlar. Dolayısıyla bizim kendi kendimize bir iç pazar yaratmamız mümkün değil.
Ve dolayısıyla da ittifaklara ihtiyaç var diyorsunuz.
Ama Rusya'nın da değil. Rusya'nın da değil. Dolayısıyla ittifaklara gerek var. Nitekim Rusya bunun farkında. Bir ittifak kurdu.
Evet.
Kazakistan, Rusya ve Belarusya.
Evet.
Ama yine yeterli değil. Rakam tutmuyor. Mal çeşitlemesi tutmuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği'ni de çantada keklik görmüyorum ben.
Evet.
Dolayısıyla hiçbir şekilde Türkiye elindeki bu kozu, bu imkanı, koz demeyeyim, imkanı kaybetmemeli ve daima canlı tutmaya uğraşmalıdır.
Evet. Rusya kozunu da her zaman doğru oynamalı diyorsunuz.
Evet.
Tuğrul Erkin, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.